Meme kanserinden korunmak için bazı önlemler alınabilir. Birincisi, ailesel risk faktörleri varsa B R C A bir ve B R C A iki gen testleri yaptır-, yaptırılmalıdır. Annesinde veya kardeşinde kırk yaşından daha küçük yaşlarda meme kanseri gelişmiş olan kişiler daha dikkatli olmalı. B R C A bir, B R C A iki testlerini yaptırmalılar. B R C A bir ve B R C A iki testi eğer pozitif çıkarsa o zaman daha dikkatli ve daha sık kontroller yapılabilir veya reprodüktif çağın sonuna doğru hastanın ve doktorun tespitiyle birlikte karar vermesiyle sübkütan mastektomi ve implant onarımı yapılabilir. Profilaktik olarak meme çıkartılabilir. Ayrıca meme kanserinden korunmak için düzenli egzersiz yapmak, doğum kontrol ilaçlarını az kullanmak veya kullanmamak ve obeziteden kaçınmak gereklidir.